Hey arkadaşlar, ne haber? Yepyeni videomdan sizinle beraber karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bilin bakalım ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki Çığlık Reis'in komik videolarını izliyoruz. Hadi izleyelim. Önce bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Çığlık Reis. Şu arkadaşlar şöyle şöyle videoları var. Herkes böyle şey yapıyor. Bakın. Şöyle videoları var. İsterseniz Çığlık Reis'den de izleyebilirsiniz. 341 bin abonesi var. 145 videosu var. Hadi biz başlayalım. Hadi. İlkokul. Ha, hoş geldin. Hoş bulduk. Sonunda kavuştuk. Şşş. Hadi maskeleri çıkar. Evet evet hadi. Korona verken çekmişler bunu. Lan şimdi ya boş ver. Bir dakika arkadaşlar. Ben şeyimi yapacağım. Ayo. Olmuyor mu? Tamam tamam. Biz risk grubunda değiliz ki. Arkadaşlar ben okuyamıyorum da. Hani okumam hızlı değil. Siz de okuyabilirsiniz isterseniz. <laughs> Korona verken bunlar çekmiş. Aslında bunlar kardeşler galiba. Evet. O ne haber kardeş? İyidir kardeş. Hop dur, bana yaklaşma. Niye kardeş, ne oldu ki şimdi ya? Ulan salak. <laughs> Aa, korona var lan, korona. Yaklaşmayın lan birbirinize, korona var. Oğlum ağzın 10 metre açık lan, burnundan girecek burnundan ya, boş ver bana ne. Lan kardeş ne olmuş ya? Dur lan sarılak. Ay yaklaşma salak. Lan ne yapıyorsun kardeş bir şey. Ya abi. Şimdi <laughs> devi. Ay, yaklaşma lan diyor. Aşk ito. <laughs> <laughs> Mesafe mesafe. Arkadaşlar bu arada mesela bir yerlere giderseniz özellikle mesafeye uyun. Tamam mı arkadaşlar? Bakın mesafeye uyun. Mesafeye uymazsanız koronavirüs kapmış, yani kapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi bakalım. Arkadaşlar özür dilerim. Kardeşim geldi. Tamam, kardeşimi çıkarttım. Şimdi başlayabiliriz. Ha, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani 50 like gelirse ya da 100 like gelirse günde 2 video çekeceğim. Tamam mı? Yani 1000'e gelirse günde 5 video çekeyim. Yok hadi 4. 4 video çekeyim. Şak. Lap. Aa, aa, aşkım sana doyamadım. Kamera arkası.
Tamam hadi. Ay aşkım benim. Dur. Yaklaşma. Mesafeden dolayı ölçmem lazım. Tövbe estağfurullah. Kafam çıkıyor mu sonra? Daha ne diye ölçüyorum? Bir de böyle bunu böyle tutuyor.
Bak bu şimdi kamera arkası arkadaşlar.
Mesafemizi korumamız lazım. Artık sosyal mesafe kuralları içinde mı? Ne virüs boşa gerekiyor. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Sen beni öpmek için mi benimle birliktesin? Hayır yani öyle demek istemedim. İnanamıyorum, bu nasıl iğrenç bir sevgidir. Esti. Bu kadar. Bana tokat atıp git. İnanamıyorum sana, iğrenç adam. Aa! Öyle demek istemedim.
<laughs> Maskeyi nasıl takıyor?
Bu nasıl bir şey ya? Ağzım bu kadar ancak kapalı. Açılaydı ama kapat çoktan. Ha? Neden kapat? Biz tam tersi yapmayacak mıyız?
Error.
Dayak atan ben olacağım şu an. Hayır ben sana dayak atacağım.
Error verdi.
Aa. Pardon sen beni döveceksin o zaman.
<laughs> Yine error verdi.
Sen döv boş ver, hani sürekli sen döv boş ver, öyle olsun.
Virüs kaptı.
Anladın mı? Tamam sen döv.
Yine error verdi.
Merhaba gençler. Toplulukta en son paylaştığım gönderiye en iyi yorum yapan 3 kişiye selam yollayacaktım. Onları hemen söyleyeyim. Mustafa Akar, Kızıl Oyuncu TV, Sueda Nisa Öztürk. Hepinize selam.
Bunlara selamlar, bunlar selamlar. Şimdi bu neymiş? Bir dakika. Çığlık Reis, evet biliyoruz. En sevilen kızlar, erkekler. Vinera. Bunu sayayım deprem. Koş lan koş. <laughs> Kızlar. Ay deprem. Ay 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 ay. Kızlar gerçekten de böyle mi ya? Buradan kızları sesleniyorum. Siz gerçekten böyle misiniz? Hemen gözümü takayım. Hadi git. Koş. Ay valiz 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 valiz. Valiz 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 valiz. Valiz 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 valiz. Çığlık. Erkekler. Sabah okula hazırlanmak. Lan. Lan ne oluyor ya? <laughs> Okula saati gelmiş ya la. Anam babam ben. Lan. Lan saat kaç oldu ya? Ah lan saat geç olmuş. Of ya uykum var. Gideyim de manatumu giyeyim ya. Montumu manatumu sandım. Montumu giyeyim. Defter lazım bana dur. Lan çanta çanta. Oğlum sen çanta götürmüyor mu? Çocukları dövmek için. Ben de her zaman böyle çocukları dövmek için spor yapıyor. Of ama kasım oldu ya. Neyse gideyim artık şu lanet okula. Kızlar. Kızlar makyajını yaparak gidiyor galiba. Ay. Ay korktum sesinden yahu. Ay geç kalacağım sandım gene ya. Neyse ki daha 2 saat var. Anca yeter hazırlanmam için. Oha. Bak demedim mi? Ya kızlar gerçekten böyle mi lan? Ama bazı kızlar böyle değil. Direkt alıyor çantaları bas. Oh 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 oh. Biraz daha süreyim. Oh makyajımı tazeleyeyim. Oh oh.
Oh çok güzel oldu. Oh ay çok güzel oldu. <laughs> Lan abisini koyuyor çantasına. Hayır. Abisi. Abisi. Oh oh hayır. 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 Ne hayır. Okula gitmek istemiyorum. Asansördeki haller. Dı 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 dı. Kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Aa sen kimsin la? Ko ko kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Ko ko kapıyoruz. Adam olun ya. Isırınca birinin girmesi. Aha. Kız kokudan bayılacak kesin. Kız kesin bayılacak. Püh, ay ne kokuyor. Da burada. Statik.
DJ İstanbul.
Statik me statik me statik statik me statik öpüşürken yakalanmak. <laughs> Öpüyor, öpüyor, öpüyor. Evet, evet. Anam çocuk. Ben de öpeceğim seni. Ben de öpeceğim. Gel buraya. Sizi gidi sizi. Kaç dakika var da? Oha 11 dakika var. Ben de onu kaç dakika yapacağım o zaman? Ben 11 dakika yaptım. Bu kadar yeter değil mi? Sümüğünü karıştırırken birisini görmesi. Aa, hayır hayır buradan uzak durayım. Tüh rezil oldum ya. Dur neyse erkekler rüya görmek. Of çok uyudum geldi ya. Çok uykum geldi ya. Ya zıbarayım.
Yatın yere lan. <laughs> Çığlık tabii ki böyle. Aha. Çığlık. Çığlık. Abi çığlığın adı neden çığlık? Çünkü hep çığlık atıyor ya. Şah. Teslim ol lan. Teslim ol lan. Öldüm öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan. Al sana, al sana, al sana, al al.
Dolu dolu bir masa, işler bitmiş yemek vakti. Yemek bitti anne, hadi şimdi keyif vakti.
Keyif.
Bir de Algida keyif varsa değme keyfime.
İsterseniz yapabilirsiniz. Evet. Ya abi bu şarkıyı çok seviyorum ben. Ne oluyorlar? Muh. Muh. Sanıyor. Öpüyor. <laughs> Abi çok güzel yapmışlar ya aslında. Bir dakika arkadaşlar. Benimki kaç dakika olacak? 14 benimki. Seninki kaç? Seninki 7, 17, 14, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18. Oo, benimki 18 dakika olacakmış. Arkadaşlar lütfen izleyin. Bakın izlemeyip geçiyorsunuz. Lütfen. Bakın lütfen. Yalvarırım. Hadi. Lütfen. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar lütfen. Lütfen. Gitgide arkadaşlar abonem yükselirse bir tane kamera alacağım. Ne de ha, ben 4. sınıfa gidiyorum. 9 yaşındayım. 4. sınıfa geçiyorum. 4. sınıfa gidiyorum. Evet. 5. Şeyim 9 yaşındayım. Yani 5. sınıfın ortalarında babam bana şey alacak, bilgisayar alacak. Yani hem bilgisayar alacak. Siz de abone olun, abone olun, abone olun, olun, olun. Bir tane de kamera alın. Hadi lütfen abone olun. Abone olun, ben de kamera alayım. Hadi. Abone ol 6. No. Ya hayır. 18 dakika olmayacak. 19 dakika mı öyle bir şey olacak.
Böyle giderse arkadaşımla PUBG videosu çekeceğim artık. PUBG'de bir oyun demek. Yani PUBG'de bir oyun demek. Yani gitgide benim çoğalırsa arkadaşımla PUBG oynayacağım. Merhaba fıstık. Ay merhaba yakışıklı. Of of of. Anam kıza bak bir abi. Ay bu oğlan da yakışıklı. Şöyle benimle evlenir misin efendim? <laughs> Ay evet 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 evet. Kız çıldırdı. 20 dakika olur. Beni seven bana evlenmek teklifi edebilecek yakışıklı bir bey çıkmıştı ya. Of Allah'ım. Aa. Kızlar yolda karışılmak. Ha, yolda karşılaşmak. Ay kız ne haber? Kız seni çok özledim ya. Özledim arkadaşlar. Çok gel kız, bir şey söyleyeceğim. Doğru kız, söyle çabuk. Sana söyler şimdi olmaz. Tamam, eve gidince alırız kız. Muçu muçu. Oo, çok beklersin gerizekalı seni. İyi, sana nefret ediyorum. <laughs> Senden nefret ediyorum salak şey. Sürtük seni. Hı. Erik Dalı oynarken ben. Ne haber lan? Oynamam geldi. Ama adamın dibi var ya. <laughs> Allah'ım iyi ki böyle bir kankam var. Adam bu adam adam. Canını yerim senin.
Tamam arkadaşlar. Burada bitsin mi bitmesin mi? Yani 18 dakika oldu arkadaşlar. Bir 20 dakikaya kadar yok, yok. 19 dakika oldu. Bir dakika konuşak, sonra şey yapak. Evet arkadaşlar. Hiç şey yapmıyorsunuz. Abone bir de like atmıyorsunuz. Lütfen atın. Lütfen. Bakın bütün oyunlarım indi. Şöyle göstereyim size. Gitgide böyle bütün oyunları oynayacağım yani. Oynadığım oyunları sileceğim. Şey yapacağım. Onların yerine internette oyun yükleyeceğim ondan sonra. Hadi bakalım. İnternete bağlayayım. Yani internet daha yok bizde ama ben internete bağlayayım. Yani babam alacak. Babam aldığında full çeker. Artık PUBG'yi güzel oynarım. Ama şey yine kasıyor. O keşke iPhone'um olsa ya. Bu Samsung Galaxy J5 ya. Keşke iPhone'um olsa. Yok, Galaxy J5 J6. İşte şöyle. Mesela Drive and Park mı? Fleet Go mu? Train Taxi mi? Dead for Free mi? Jetpack Jump mu? Koş Sosis mi? Ha, Koş Sosis mi? Parkour Parkour mı? Battle Flip 3D mi? Ski Roller mi? Buditos mu? Stickman Hawk mu? Snake IO mu? Sleepix IO mu? Truck IO mu? Harvest IO mu? Farmers IO mu? Stackball yoksa Ball Blast yoksa Paperio mu? Paperio 2 mi? Lord IO mu? Slither IO mu? İşte bunları oynayacağım. Ama like ve abone çok gelirse oynayacağım. Yani like 100 gelirse abone de şöyle bilmiyorum, aboneyi siz kendiniz yapın. Ama like 100 gelsin. 100 like geldiğinde videoyu çekeceğim. Arkadaşlar 100 like geldiğinde 2 video çekeceğim. Ama yani 50 like gelirse bir tane video çekeceğim. Hadi. Görüşürüz. Hepinize buradan selamlar. Yani başka konuşacak bir şey kalmadı. Görüşürüz.